Yapmış olduğum sebzeleri sizlere göstermek istiyorum. Biraz sonra bu fasulyeleri toplayıp yemek yapıp sizlerle paylaşacağım. Tarladan topladığım fasulyeleri temizleyip turşu yapacağım bugün. Taze fasulye turşusu. İnşallah güzel olur. Temizlediğim fasulyeleri yıkadım. Şimdi haşlıyorum. Fasulyeler yumuşayıncaya kadar haşlanmasını bekliyorum. Haşladığım fasulyeleri süzüp soğuk suya alıyorum. Yemyeşil haşlandı. Soğuk sudan çıkardığım fasulyelerimi biberini, sarımsağını, tuzunu katıp kavanoza koyacağım. Biberini ilave ediyorum. Önceden kuruttuğum biberleri. Sonra sarımsağını. Tuzunu koyduktan sonra karıştırıp kavanozuna koyacağım. Suyunu koyup sonra da ağzını kapatıyorum. İstediğimiz zaman da açıp yiyebiliyoruz.